Aziz ve muhterem izleyenlerim, sahur soframıza, Kur'an soframıza, sohbet soframıza hoş geldiniz. Mutlu ve huzurlu bir gecedeyiz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu efendim ve razı olacağı ibadetlerle meşgulüz. Ramazan mübarek ay. Bütün işleri rolantiye almış vaziyetteyiz. Efendim Kur'an okuyoruz bol bol. Hatim indiriyoruz. Namazlarımızı eda ediyoruz. Teravihlerimizi kılıyoruz. Sonra birkaç saat istirahat edip hatta bazılarımız hiç yatmadan sahura kalkıyoruz. Yatarak veya yatmadan. Sahur sofrasını kuruyoruz evlerimizde. Ve elhamdülillah bu sofra sonunda Cenab-ı Hakk'a hamd ederek efendim oruca niyetleniyoruz. Ramazan'ın başında bir defa da niyetlensek olur. Her gece de niyetlensek olur. Daha eftal olur. Onun için yine sizleri bu sahur programında sevgiyle ve saygıyla her nerede izleniyorsak, dünyanın her neresinde izleniyorsak uydu vasıtasıyla Manisa TV'nin bu güzel penceresinden, bu mana iklimini sizlere taşıyan penceresinden misafirlerimiz, hocalarımız yine var. Birlikteyiz elhamdülillah. Şimdi Menemen'den, İzmir'den aramıza katılan değerli bir hafızımız, Hafız Sami Okumuş hocamızdan Kur'an-ı Kerim dinleyeceğiz. Sizleri Allah'ın selamıyla, rahmetiyle selamlıyor ve sözü Kur'an'a bırakıyoruz efendim. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşqa İlla tezkireten limen yakhşa tenzilen mimmen halakal arda ve's-semavatil ula. Er-Rahmanu alel arşi isteva. Lehu ma fis-semavati ve ma fil ardı ve ma beynehuma ve ma tahtes-sera.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو أسماء له الأسماء الحسنى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Taha. Efendim bu kelime insana hitap eden bir kelime. Burada rivayet ediliyor ki sevgili peygamberimize hitaben söylenen bir söz anlamı olduğu da belirtiliyor tefsirlerde. İkinci ayet de bu anlamı desteklemektedir diyor açıklamada. Bakalım ne diyor? Ey peygamber! Biz bu Kur'an'ı sana sıkıntı versin, mutsuz olasın diye indirmedik. Onu sadece bir öğüt, bir hatırlatma olarak indirdik. Fakat bunu anlayacak olanlar Allah'a karşı gelmekten korkan kimselerdir. Bu kitap yeri ve şu gördüğünüz yüce gökleri yaratan Allah katından indirilmiştir.
Rahman olan Allah yarattığı her şeyin kanununu koymuş ve onlar üzerinde egemenlik kurmuştur. Göklerde ve yerde her ne varsa hepsi O'nundur. Bu ikisi arasındaki her şey ve nemli toprağın altındakiler de O'nundur. Ey peygamber! Sen sözü açığa vursan da gizlesen de bil ki Allah gizliyi de hatta gizliden daha gizli olanı da bilir. Allah öyle bir tanrıdır ki ondan başka ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Ey peygamber! Musa ile ilgili bilgiler sana gelmedi mi? Hani bir zaman o bir ateş görmüş ve ailesine siz burada bekleyin, bir ateş gördüm, belki size ondan bir kor getiririm ya da ateşin yanında bize rehberlik edecek birini bulurum demişti. Ateşin yanına gelince şöyle bir ses işitti. Ey Musa! Benim ben, senin Rabbin. Şimdi ayakkabılarını çıkar, çünkü sen kutsal Tuva Vadisi'nde bulunuyorsun diye bu hitabı işitmişti Hazreti Musa. Efendim, azim olan Allah böyle söyledi Taha suresinde, Kur'an-ı Kerim'inde. Cenab-ı Hak bizlere gördüğümüz, görmediğimiz, bildiğimiz, bilmediğimiz, düşünebildiğimiz, düşünemediğimiz ne varsa hepsini lütfeden O. Yerde, gökte, toprakta, denizde, ırmakta, toprağın altında ne varsa yaratılmış, her şey biz ahseni takvim olarak yarattığı insan için. Bakıp görün, düşünmez misiniz diye birçok yerinde Kur'an-ı Kerim'in uyarıyor bizleri. Evet, Cenab-ı Hakk'ın netice itibariyle muhatap aldığı, yarattığı en güzel kul, efendim, en güzellikler içerisinde ahseni takvim yarattığı, en mükemmel surette yarattığı kulunu Cenab-ı Hak muhatap alıyor. Bu ne büyük bir şeref. Demek ki mümin olmak, bunları idrak etmek, anlamak, inanmak, yaşamak En şerefli olmaktır. Bu inançla yaşamak. Bunlara bizim öğretmenimiz kim? Rehberimiz kim? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O sayede bunları Kur'an sayesinde ve Peygamberimizin sünneti sayesinde, mübarek hayatı sayesinde öğreniyor, anlıyor ve yaşamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak cümlemizi bu istikametten, bu doğru yoldan, sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah. Ayırmasın inşallah. Efendim sizlere benim değerli hocam Hafız Bestekar Amir Ateş'tir. Biliyorsunuz daha önceki programlarımızdan da hatırlarsınız, zaman zaman kendisine saygımı ifade etmek için, kendisine bağlılığımı ifade etmek için bunu tekrarlarım. Çünkü ondan da çok şey öğrendim. İlk hocam Cenab-ı Hak gani gani rahmet etsin sevgili babam, ama ondan sonra İstanbul'da eğitimimi sürdürürken, dini musiki ve Türk musikisi eğitimimi sürdürürken kendisinden çok istifade ettiğim benim ağabeyim bestekar Hafız Amir Ateş'tir. Allah ona hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Şimdi onun Ramazan ilahisini sizlere okuyacağım. Ondan sonra sohbet edeceğiz hocalarımızla. Müjdeler olsun yine, geldi mahı mübarek, nur saçıldı her yere, dahilek ya dahilek. Müjdeler olsun yine, geldi mahı mübarek, nur saçıldı her yere, dahilek ya dahilek. Zikru tesbihler ile şükür eder insü melek. Merhaba ya merhaba, dahilek ya dahilek. Zikru tesbihler ile şükür eder insü melek. Merhaba ya merhaba, dahilek ya dahilek. 11 aydır yoldasın, Mekke Manisa'dasın, her münasip kuldasın, dahilek ya dahilek. 11 aydır yoldasın, Mekke İstanbul'dasın, her münasip kuldasın, dahilek ya dahilek. Çünkü rahmetsin bize, gerçeği bilmek gerek. Merhaba ya merhaba, dahilek ya dahilek. Çünkü rahmetsin bize, gerçeği bilmek gerek. Merhaba ya merhaba, dahilek ya dahilek. Efendim, 11 ayın sultanı. Evet. Gerçekten bu ay bize biz olduğumuzu hatırlatıyor. Bize kim olduğumuzu hatırlatıyor. Nasıl bir müminin nasıl olması gerektiğini hatırlatıyor. Hepimizin. Hafız ol, hoca ol, öğretmen ol, memur ol, kadın ol, erkek ol, genç ol, yaşlı ol. Nasıl bir mümin olmamız gerektiğini bize bu Ramazan hatırlatıyor bir defa daha. Evet biliyoruz da, Cuma hutbelerinde, vaazlarında dinliyoruz da, kitaplardan okuyoruz da ama Ramazan bize bunu bizzat özellikle Cenab-ı Hakk'ın tabii bunda hikmetler var. Sonsuz, sınırsız hikmetler var. Neden? Çünkü Ramazan-ı Şerif'te kendi kendimize kalıyoruz baş başa. Oruçlu halimizde biliyorsunuz insan bir farklı oluyor. Rabbi ile baş başa kalıyor. Kendiyle baş başa kalıyor. O zaman düşünüyorsunuz, okuyorsunuz, meal okuyorsunuz, Kur'an'ı okuyorsunuz, ondan sonra mealini okuyorsunuz ve düşünüyorsunuz. Yani biz geldik bu dünyaya. Nasıl geldik? Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Rabbimize kulluğumuzu nasıl yapıyoruz? Acaba birey olarak görevlerimizi yerine getiriyor muyuz? Bizi hayata getiren anne babalarımız, üzerimizde hakkı olanlar, eğer hayatta ise, hayatta olanlar, hayatta olmayanlar da onları anarak, sanki onları var yaşıyor gibi kabul ederek, onları anarak ve onlar için hediyeler göndererek, manevi hediyeler, onlara vazifemizi yapıyor muyuz? Onların bıraktığı emanetleri koruyor muyuz? Ayrıca kardeşlerimiz varsa ki var hepimizin çoğumuzun, kardeşlerimizle nasılız? Allah'ın bize verdiği emanet, erkekler için söylüyorum. Eşlerimiz, o güzel emanetleri koruyabiliyor muyuz?
Onlar için söylüyorum. Onlar kocalarını, eşlerini, efendilerini sahip çıkıyorlar mı? Onları mutlu ediyorlar mı? Biz onları mutlu ediyor muyuz? Böylece beraber Hakk'a yürüyor muyuz? El ele, gönül gönüle. Yani bunları düşünmek için Ramazan bir farklı bir ay. Namazlarımızı kılıp, teravihlerimizi kılıp, efendim iftarlarda güzel güzel buluşup, sonra birbirlerimize sıla-i rahim ayrı yerdeysek yapabiliyor muyuz? Yapamıyorsak neden yapamıyoruz? İşte Covid gibi bir salgına muhatap olduk. Efendim birçok şeyi yapamıyoruz. Ha, demek ki önceki Ramazanların kıymetlerini tam bilemedik diye düşünmemiz lazım. Onları tam hakkıyla bilseydik belki de bu musibet başımıza gelmeyecekti. Bilemedik. Sokaklarda yedik içtik. Doğru oturalım, doğru konuşalım. Sokaklarda yedik içtik Ramazan mübarek günde. Yüzümüz kızarmadan. Mümin, Müslüman, Türk, genci, evladı, küçüğü, büyüğü, yaşlısı. Efendim Ramazanlarda eskiden dışarıda kimseyi göremezdin bir şey yesin içsin. Kimseyi. Lokantaların kapıları kapalı. Efendim bir şey yenmez içilmez. Eğer yolcu, mazur, özürlü varsa, yoldan gelmiş, oruç tutamamış, onlar gizli girerler bir yerlerde yerlerdi. Mümkün değildi açıkta bir şey yemek. Ayıptı, günah olduğu gibi aynı zamanda ayıptı, insanlar birbirinden utanırdı. Şimdi nerede bunlar? Zaten bütün yiyip içmeler şimdi sokaklarda aldı gidiyor. Ayakta herkes. Ayakta bir şey yenmezdi. Göz göre göre dışarılarda bütün sofralar. Yani onun için bir kendimize dönme ayıdır Ramazan ayı. Kendimizi hesaba çekme ayıdır. Mümince yaşamak için bir daha dikkatli olmak, düşünmek, dosdoğru düşünmek ve onu yapmaktır. Hocam sizlerin de bu konudaki görüşlerinizi alalım. Hem sağlık konusunda orucun verdiği sağlık konusunda vücut denilen bu makine dinleniyor. Yemiyor, içmiyor 15 saat. Efendim bu konudaki düşüncelerinizi alayım sırayla hem Sami Hocam hem Muharrem Hocam, her ikinizin de beşer dakika bir bu konudaki sözlerinizi alın lütfen.
Ben iki kelimeyle konuşayım. Oruç tut, sıhhat bul.
Buyur. Evet.
Oruç tut, sıhhat bul.
Mahyalarda da yazar minareler arasında. Oruç tutun, sıhhat bulun. Peygamberimizin hadis-i şerifidir.
Evet, hadis-i şerif.
Evet. Evet, buyur sevgili hocam.
Bu kadar. İki kelimeyle bitiriyorum.
Buyur Muharrem hocam.
Oruç ibadeti Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 183 nolu ayette.
Evet.
Ey iman edenler!
Evet.
Sizden öncekilere oruç ibadeti farz kılındığı gibi sizin üzerinize de farz kılındı buyuruyor. Her kim bu aya sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kavuşursa bu ayı oruçlu olarak geçiriniz buyuruyor.
Evet.
Biraz önce Sayın Sami Hocam'ın da izah ettiği, söylemeye çalıştığı Allah Resulü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin de oruç tutunuz, sıhhat bulunuz hadisiyle oruç ibadetinin bize kazandırdıkları dünyevi güzellikler bunlar. Ama bir de uhrevi ibadetler, uhrevi kazanımlarımız daha da bir farklı.
Evet.
Oruç ibadetinde yarın kıyamet gününde kul hesap ile karşılaştığında oruç ibadeti Cenab-ı Allah'a şöyle diyecek. Ya Rabbi, bu kulum benim için sabah imsak vaktiyle başlayan akşam ezanıyla iftar saati arasındaki bütün zamanını yeme, içme, şehevi duygu ve arzulardan uzak olarak kaldı ve beni bu ayda tuttu. Bana müsaade et, ben bu ayda bana saygı duyan, hürmet eden, oruç tutan bu kulunu şefaat etme hakkını bana ver diye oruç ibadeti Ramazan ayı bu kul için dilek ve temennide bulunacak. Ayrıca Kur'an ayı olan Yüce Kitabımız Kur'an'ın inmeye, nazil olmaya başladığı bu ay da mukabelelerle, yani Allah Resulü Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı geldiğinde Cebrail aleyhisselam ile beraber karşılıklı Kur'an-ı Kerim'i tilavet ediyor.
Bu ay, evet.
Yani mukabele diyoruz biz de bunu.
Evet.
Günümüzde de camilerimizde veyahut da televizyonlarımızda bu mukabele geleneği devam etmekte ve devam ediyor elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah sürdürüyoruz. Evet.
Sürdürüyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim de yine diyecek ki Ya Rabbi, bu kulum beni bu ayda hürmeten tilavet etti, Kur'an okudu, bu ayla meşguliyetini benimle geçirdi, bana da hak ver, şefaat hakkı ver diye niyazda bulunacak ve oruç tutan kulları için hem oruç Ramazan ayı hem Kur'an o kişi için şefaatte bulunacak.
İnşallah. Evet, inşallah.
Rabbim inşallah bu talebi yerine getirilen ve bu aylarda sağlıklı, sıhhatli bir şekilde oruç tutarak geçiren ve bu şefaati hak eden kullarından eylesin cümlemizi.
Amin. Amin inşallah. Amin. Sami Hocam bir dua isteyelim sizden. Hemen kısaca bir dua.
Sahur duası olsun. İzleyen dostlarımız da artık imsak kesilecek vakit geldi. Bu duayı alalım.
Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealna minel müslimin. Nimeti celilullah, berekat alilullah, şefaati ya Resulallah. Allahümme zidna ilmen ve nuran ve hilmen ve atina ni'meten zahireten ve nimeten batına. Allahümme zid nimeten kesireten bi hürmeti sirri suretil Fatiha.
Allahümme salli.